Sevgili yükselen aslan ve burcu aslan olanlar merhaba. Kasım 2025 sizler için yaratıcılığınızın zirve yaptığı, aşk hayatınızın hareketlendiği ve aile bağlarınızın güçlendiği bir ay olacak. Ancak bu yaratıcı ve duygusal enerji patlamasına yılın MerkürRetrosu da eşlik edecek. Bu, özellikle yaratıcı projelerinizde ve aile iletişiminizde dikkatli olmanız ve yeni başlangıçlar için acele etmemeniz gerektiği anlamına geliyor. Gelin, Kasım ayının sizin için ne anlama geldiğini önemli tarihler üzerinden birlikte keşfedelim. 4 Kasım, Mars 5'in evinizde. Yaratıcılık ve aşkta enerji patlaması. Ayın başlangıcı, enerjik Mars'ın 5. evinize yaratıcılık, aşk, çocuklar, hobiler girişiyle hareketli başlıyor. Bu transit, yaratıcı projelerinizde ve aşk hayatınızda içinizde güçlü bir motivasyon ve tutku uyandıracak. Yeni bir romantik ilişki başlayabilir veya mevcut ilişkinizde tutkulu bir dönem başlayabilir. Yaratıcı projelerinizde hızlı ilerleme kaydedebilir, sahne sanatlarıyla uğraşıyorsanız büyük başarılar elde edebilirsiniz. Ancak bu enerji aşk hayatınızda kıskançlık ve tartışmalara da yol açabilir. Çocuklarla ilgili konularda sabırlı olmakta fayda var. 5 Kasım, BoğaDolunayı 10. evinizde. Kariyerde netlik ve sonuçlanmalar. 5 Kasım'daki Boğa Burcu Dolunayı 10. evinizde kariyer, toplumsal statü, itibar gerçekleşiyor. Bu dolunay, kariyerinizle ilgili bir konunun olgunlaşıp netlik kazanacağının işareti. Uzun süredir beklediğiniz bir terfi veya yeni iş teklifi gelebilir. Kendi işinizi kuracak olanlar için önemli adımlar atılabilir. Toplumsal statünüzle ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Aile büyükleriyle ilgili konular da gündeme gelebilir. 6 Kasım, Venüs 4. evinizde, aile ve yuva hayatında huzur. 6 Kasım'da aşk ve uyum gezegeni Venüs, 4. evinize aile, yuva, kökler geçiş yapıyor. Bu aile ilişkilerinizde ve yaşam alanınızda huzur ve uyum getirecek bir dönemin başlangıcı. Aile üyeleriyle ilişkileriniz düzelecek, evinizde huzurlu ve keyifli vakit geçireceksiniz. Ev dekorasyonuyla ilgilenmek, yeni ev eşyaları almak için ideal bir zaman. Aileniz aracılığıyla yeni ve romantik bir tanışma yaşayabilirsiniz. 9. 29 Kasım, MerkürRetrosu yaratıcılıkta ve aile iletişiminde yavaşla. Yılın son MerkürRetrosu iki aşamalı ve sizin için kritik evlerde gerçekleşecek. 9-19 Kasım, 5. aşk, iletişim gezegeniniz yaratıcılık ve aşk evinizde geriliyor. Eski sevgililer geri dönebilir. Bu ilişkileri tekrar başlatmak için doğru zaman olmayabilir. Yaratıcı projelerinizde iletişim hataları ve gecikmeler yaşanabilir. 19-29 Kasım 4. ev, aile, yuva. Enerji aile ve yuva evinize kayıyor. Aile üyeleriyle yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Evle ilgili önemli kararlar, taşınma, alım-satım için uygun bir dönem değil.
Elektronik eşyalarınızda arızalar çıkabilir. 21 Kasım, AkrepYeniAyı, 4. evinizde. Aile hayatında yeni başlangıçlar. 4. evinizde gerçekleşen bu yeni ay, aile hayatınızda ve yaşam alanınızda yepyeni bir sayfa açmak için mükemmel bir enerji getiriyor. Aile içi ilişkilerinizi düzeltmek, evinizi yenilemek veya taşınmak için güzel bir fırsat. MerkürRetrosu nedeniyle bu, geçmişte yarım kalmış bir aile projesini tamamlama şansı da olabilir. 28 Kasım, SatürnDüzHareket. Ortaklıklarda ve yatırımlarda ilerleme. Zorlayıcı Satürn, 8. evinizde ortaklıklar, yatırımlar, miras, düz harekete geçiyor. Ortaklıklar ve yatırımlarla ilgili uzun süredir yaşadığınız tıkanıklıklar ve zorluklar son buluyor. Maddi konularda daha istikrarlı ve güvende hissedeceksiniz. Miras veya ortaklık gelirleriyle ilgili olumlu gelişmeler yaşanabilir. Sevgili aslanlar, Kasım 2025 sizler için yaratıcılığınızın parladığı, aşk hayatınızın hareketlendiği ve aile bağlarınızın güçlendiği bir ay olacak. Anahtar stratejiniz, Mars'ın getirdiği enerjiyi yaratıcı projeleriniz için kullanmak, Venüs'ün aile hayatınızdaki huzurundan faydalanmak, MerkürRetrosu boyunca yaratıcı projelerde ve aile iletişiminde ekstra dikkatli olmak ve 21 Kasım'daki yeni ayın enerjisiyle aile hayatınızda yeni bir sayfa açmak olmalı. Unutmayın, retrolar geçmişi tamamlamak içindir. Yeni aşk ve yaratıcı projeler için enerjinizi retro sonrasına saklayın. Hepinize yaratıcı ve huzur dolu bir Kasım diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizlerin yorumları ve desteği benim için çok değerli. Kasım ayı aslan burçları için neler getiriyor? Sizin deneyimleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyorum.